Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Videonun e, başında veya şu an buraya koyacağım AliExpress'ten aldığım bir T L'lik mouse'u inceleyeceğiz. Bu mouse bana bir buçuk iki ay önce ya da bir ay önce, şu an hatırlamıyorum, elime ulaştı. Hiç deneme veya açma fırsatım olmadı. Video çekmek için bu mouse'u sakladım. bir T L'ye aldım arkadaşlar. Gerçekten diyorum. Tripod ve bunu bir T L'ye aldım. Ayrıca hiçbir para ödemedim. Buna tripoda gümrük vergisi ödedim ama şu mouse bir T L'ye geldi bana. Tripod aslında dört liraydı. Buna, bunu bir T L'ye aldım. Tam tersi fiyatlar oldu. Bir karışıklık oldu ama bu mouse'u bir T L'ye aldım. Aras Kargo direkt on beş güne getirdi evime. Ayrıca bir gümrük vergisi vesaire ödemedim. Mouse'u hiç açıp denemedim. Ee, arkadaşlarım falan da güldü, dediler bir T L'ye mouse mu alınır, şöyle mi böyle mi? Kampanyalar vardı bir ara, e, AliExpress'te aldım. Mouse'un şu anki piyasa değeri kırk beş elli T L, gümrük vergisiyle altmış yetmiş liraya da denk gelebilir. altmış ile yetmiş lira arasına Türkiye'ye girebilecek bir mouse. S bir adında, e, gaming e-sporcu mouse'u diye geçiyor. Tabi o kadar kaliteli bir mouse değil. Şu an kutu hafif, çok hafif yani. yüz gram, yüz elli gram bile değildir yani. Bayağı hafif bir mouse. Sadece içini açıp bakmıştım ne geldi diye. Onun dışında hiçbir inceleme vesaire yapmadım. Şimdi sizlerle birlikte incelememize geçeceğiz. Bundan önce arkadaşlar yüz bin görüntülemeye geçtim. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah abonemizde de artış olacak zamanla. Şimdi geldik ürünümüzü açmaya. Bu arada şükürler olsun yeni tripodumuz geldi AliExpress'ten. Videoları artık daha güzel bir şekilde çekebileceğiz. Şu şekilde kutudan sadece mouse ve ambalajı çıkıyor. Sadece ilk dediğim zaman ambalajını açmıştım. Mouse bu şekilde. <laughs> Şu an acayip bir plastiği var yani çok hafif bir mouse. Kablosuna baktığımızda da zaten, eee, kaliteli bir kablo yok. Kablo uzunluğunu merak ediyorum. Şöyle bir açalım. Ben bunu bilgisayara takıp şu an çalıştıracağım birazdan. Şu mouse'un bir şeyini açabilirsek. Bakalım renkleri falan çalışıyor mu şu an. Kablo uzunluğuna bir bakacağım. Çok uzun bir kablosu yok. Ne kadar? bir metre, en fazla bir metre bir kablosu vardır. U S B ucu falan. Yani arkadaşlar <laughs> Türkiye çapında yani bu mouse gerçekten, e, altmış yetmiş liraya değmez yani. Gerçekten bir T L'ye aldım. Şunu Türkiye'de alsanız en fazla otuz otuz beş maksimum taş çatlasın kırk T L'ye gelir bu mouse. Bundan iki sene önce çok güzel mouse, oyuncu mouse'ları otuz beş kırk liraydı, şu an onlar da uçtular. Şimdi bu mouse'un bir testini yapacağım. E-spor gaming mouse demişler. Mouse'da ne D P I var ne yan tuşlar var.
Şu tekerleği garip. Zaten kablo falan da çok kaliteli değil. Altına Çince yazılar yazmışlar. üç D Optical Mouse yüz M A Tested to Company with F C C Standard. yüz Made in China diyor. Aşağıya da bir şey yapıştırmışlar bu arada. <laughs> Kendim okudum, size göstermedim, kusura bakmayın. Şimdi mouse'u bilgisayara bir takalım, bilgisayara bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir performans testi var, test edelim. Evet arkadaşlar, geldim. Mouse'u taktım, bilgisayarımı çalıştırdım. Gerçekten güzel. Şeysiz e, masada güzel, e, şeysiz kullanılıyor. Pedsiz kullanılıyor. Pedli daha güzel kullanılıyor. Şu şekilde ele oturmasına bakalım. Biraz küçük kalıyor ama güzel. Ekranda kullandığımız zaman sağ sol güzel çalışıyor. Gerçekten <laughs> çok dandik gözüküyordu ama kullanımda beğendim. E, mouse'u ikinci mouse'unuz olarak alabilirsiniz. Ben hoşuma gitti. Şu lambayı bir kapatayım ben. Karanlıkta bir izleyelim. Işıkları çok güzel. Şu klavyenin şeyiyle karışmasın. Şöyle geçeyim. Gerçekten güzel ışıklara sahip. Rengi bayağı fazla. Ben Everest mouse almıştım. Onda olmayan renkler bunda var. Pembe, beyaz, yeşil, kırmızı. Gerçekten güzel. Parasına değer mi? Yani gerçekten benim gibi bir T L'ye aldıysanız değebilecek bir mouse. Ha, bunu alıp satabilirsiniz. Ee, güzel bir mouse. Çok sağlam durmuyor. O kadar e, sert vursanız, atsanız direkt kırılacak. Plastik mouse bassanız kırılır eder. Ama iş görecek bir mouse. Oyun oynama performansını hiç denemedim. Ee, zamanla <laughs> deneyimleri e, yorumlara yazarım. Ee, bununla ilgili hatta bir ay kullanırım vesaire. Ondan sonra fare ne halde, nedir ne değildir bir video çekerim. Ee, kullandıktan sonra bir kullanım videosu da çekerim. Yani gerçekten bir T L'ye aldım bu ürünü arkadaşlar. Ee, videonun başındaki resimde de göreceksiniz zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun başında dediğim gibi yüz bin görüntülemeye geçtik inşallah. Abonede de daha ilerleyeceğiz. Mouse kullanmadığınızda e, ışıkları yakmaya başlıyor, yani mouse kullanmıyorsun gibisinden. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ya bir T L'ye bir T L'ye aldık da yani gerçekten şu an Türkiye piyasa değeriyle otuz kırk liraya satılabilecek bir mouse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ürünün linkini aşağıya koyacağım. E, malum AliExpress ürünün linki silinebilir. E, ürünün linkini elimden gelene kadar güncelleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada söylemeyi unuttum. Nimo T V kanalımız, Discord sunucumuz ve Instagram adresimiz aşağıda. Onları da takip edip abone olursanız çok sevinirim. Güle güle.